Avrupa Birliği Maliye Bakanları ortak para birimini kullanan 17 ülkede bir bankacılık birliği oluşturulması planı için Brüksel'de toplandı. Bakanlar planın ikinci aşaması olan zor durumdaki bankaların nasıl kapatılacağı üzerinde anlaşmaya çalışıyor. Ancak bu konuda özellikle Fransa ve Almanya arasında fikir ayrılıkları ön plana çıkıyor.
For the sovereign debt feedback loop to be broken between banks and sovereigns, you need a strong banking union, completely independent, with a single supervisor, funded completely separately and without external interference from Germany, France, Italy or Spain.
Bankalarla devlet arasındaki borç döngüsünün kırılması için güçlü bir bankacılık birliğine ihtiyaç var. Bu tek bir yöneticiyle tamamen bağımsız olmalı. Almanya, Fransa, İtalya veya İspanya'nın dış müdahalelerinden tamamen ayrı şekilde finanse edilen bir yapı olmalı. Ben gerçekten de bunun için siyasi irade olacağını düşünmüyorum.
And I really don't think that there is the political will for that to happen.
Euro bölgesinde entegrasyonun derinleştirilmesini hedefleyen plan kapsamında bankaları kapatacak bir kurum ve bunun maliyetini üstlenecek bir fon oluşturulmak isteniyor. Bu çerçevede daha önce ortak banka denetim mekanizması konusunda anlaşmaya varılmıştı.